Yavrularım. Şimdi bazılarınız beni tanımıyor biliyorum. Ama pek yakında hepinizle tanışacağız zaten. Aa, ben de ne unuttum diyordum. Heh. Levo da geldiğine göre başlayabiliriz.
Ne Levo'su?
Kendi aramızda konuşmuyoruz yalnız. Kendi aramızda konuşmuyoruz. Kendi aramızda konuşmuyoruz. Tamam. Levo, açalım bagajı.
Bir bu eksikti. Bir bu değil. Bir ikisi eksikti. Al işte.
Uzun zamandır memnun değilim gittikleri okuldan. Ben çocuklarımın kolejinizde, Sayer Koleji'nde eğitim almalarını çok istiyorum. Hem çok başarılı, başarısı ortada. Hem de üniversite sınavlarında son derece iyi sonuçları var.
Bu konuyla ilgili benim tek başıma karar vermem mümkün değil. Cihan Bey'le de görüşmeniz gerekiyor.
Bana bak, canımı sıkma benim.
Sıksam ne olur lan?
Sevim Hanım, çocukların Seher Koleji'nde okumalarında bir sakınca yok bence. Ben çocukların aklında bir sorun görmüyorum.
Evet. Müessesemiz hepinize derslerinde başarılar diler. Öyle bakmayın uzaktan. Gelin, ihtiyacınız neyse alın.
Sağ ol, sağ ol. İhtiyacımız yok. İhtiyacımız yok.
Para falan istemiyorum. Sizin için getirdim bedava. Hediye.
Sağ ol. Yok dedik. Yok dedik. İhtiyacımız var, sağ ol. Kaç kere söyledim.
Peki. O zaman seninle başlayalım. Al bakalım.
Benim telefonum var, istemiyorum, sağ ol.
Aa! Nereye?
Ya
Ya sen karışma Zeynep.
Sen beni anlamadın galiba. Ben al diyorsam alacaksın. İstemiyorum, anlamıyor musun ya? Bir daha düşün istersen.
Biz bir daha düşündük de istemiyoruz. O yüzden uzatma istersen.
Sana fikrini soran oldu mu?
Sen buraya dünyayı koysan da hiç kimse buradan bir çöp bile almayacak, tamam mı?
Vay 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 be. Ben Barış'a müdür demiştim ama sen ondan da atarlı çıktın ya. Gerçi ben onun adını sonradan kafasız koydum. Herhalde oradan devam ederim. Bravo Zeynep. Bravo. Şu saniyeden itibaren atarlı müdürlük pozisyonuna terfi etmiş bulunmaktasın.
Canım senin bu havanı yakında alırlar bence.
Gel. Gel gel gel.
Sen hiç King oynadın mı Zeynep?
Ne ilgisi var şimdi?
Sen söyle, oynadın mı oynamadın mı?
Oynadım.
Hı, güzel. O zaman koz nedir ne değildir iyi biliyor olman gerekiyor değil mi? Bu oyunda kozu ben belirledim. Senin ise elinde hiçbir şey yok. Değil mi? Şu zamana kadar hep tükürdüğünü yaladın. Kız almaz dedin, aldın. Erkek almaz dedin, aldın. O yüzden bu oyunda sen batacaksın, ben çıkacağım. Anladın mı?
Ben seni bu okulda barındırmayacağım. Anladın mı?
Göreceğiz. Bakalım sırtını Kerem Sayır'a dayamadığın zaman nasıl becereceksin o işi. Kararlı mıyız, almıyor muyuz? Almıyoruz. Sizin kaybınız.
Bulamadın mı hala uygun bir şeyler?
Nerede? Ay şöyle iki oda bir salon ışık alan bir yer diyorsun. 1500'den aşağı yok. Benim de o kadar birikmişim yok. Hani olsa bir umut diyeceğim. Yok işte.
Efendim?
Demet nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın? Ben de seni arayacaktım bugün. Gidebildin mi kontrole?
Ha gittim gittim. Gittim iyiymişim. İyileşiyormuşum yani. Birkaç güne kadar da ayaklanırmışım öyle dedi.
İyi, çok sevindim.
Ya ben şeyi soracaktım Zeynep'e. Haberin var mı? Hala Yağmur'da mı kalıyor?
Evet, yani çok konuştum, dil döktüm ama döndüremedim. Ben de başka bir şey düşündüm.
Ne düşündün?
Kiralık ev bakıyorum yani. Uygun olursa.
Aa, iyi düşünmüşsün bak. Aslında benim de aklıma bir şey geldi ama.
Ne gibi?
Acaba diyorum Zeynep bizde mi kalsa?
Yok. Yani tabii ki seninle kalabilir. Bir sakıncası yok da. Ama ben yani Tülin'in hiç hoşuna gitmeyecektir bu, eminim.
Olur mu canım, ne alakası var? Tülin'in olduğu kadar benim de evim. Benim olduğu kadar da Zeynep'in.
Olsun. Sen yine de açma konuyu istersen.
Sen bana bırak. Ben Tülin'le konuşacağım konuyu.
Peki, yani sen bilirsin. Görüşürüz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.